Sabrın kıymetini bilebilmek, ne kadar kıymetli olduğunu anlamak için sabrın içinde derinlere dalmak gerekir. Çünkü sabır deniz gibidir. Kimileri kıyısında gezer, kimileri yüzünde. Kimileri ise hiçbirini umursamaz, dibini sezer. Bazen dalgalar öyle bir coşar ki her yeri talan edecek zannedersin. Vereni unutur, sabrı unutur, korkunun, korktuklarının derdine düşersin. Oysa ki bir sabredebilirsen, o anda bir kulaç derine iner, arzu edilene erersin. Erebilene her yer yakuttur, mercandır, incidir. Çünkü sabrın güzelliği denizin dibi gibi sabrın içinde gizlidir. Gün olur bir nefeslik yer bulamazsın kainatta kendine. Kimselere duyuramazsın sesini. Kendi sesinde sessizce boğulursun. Umutsuzluk fırsatını bulduğu an çöker ensene, unutturur sana sesini duyanı. Yeter demek istersin, hatta için için haykırmaya bile başlarsın. İşte tam o anda sabredebilirsen, o tutar ellerinden, bırakmaz seni. Sabır kulum der, sabır. Kul olacaksın, ümmet olacaksın, mümin olacaksın. Sabır. Sabır, başa gelen bela ve musibetleri hiçbir şekilde başkasına şikayet etmeden onlara tahammül göstermek, başa gelen her türlü imtihan tecellileri karşısında din ve imandan taviz vermemektir. Bu yönüyle sabır, güzel ahlakın ağırlık merkezi, imanın yarısı, ferah ve saadetin anahtarıdır. Sabır başlıca üç kısma ayrılır. Belalara sabır, farzları yerine getirmekte karşılaştığımız güçlüklere sabır ve şehvani arzulara uymama konusunda sabır. İmtihan sahası olan dünya hayatında insan bir takım imtihanlarla karşılaşacaktır. Bundan kaçmanın imkanı yok. Bazı yakınlarımızın hayatı son bulacak, hastalandığımız veya iflas ettiğimiz olacaktır. Bu gibi hadiseler karşısında sabretmesini bilir ve kulluğun gerektirdiği teslimiyeti gösterirsek, ilahi imtihanda başarılı oluruz. Aksi halde hem ilahi takdir yerini bulur, hem de bizler imtihanı kaybetmiş oluruz. Halbuki mümin, nimete şükrederek sevaba, mihnete sabrederek saadete ulaşacaktır.
Yüce Allah kullarını zaman zaman değişik imtihanlara tabi tutar. Bu imtihanda sabır gösterenlerin dereceleri yükselir ve ilahi mükafata nail olurlar. Bu konuda Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltmayla deneriz. Ey Peygamber! Sabredenleri müjdele. Sabrın ilk şartı, onu gerektiren hadiseyle ilk karşılaşıldığında gösterilmesidir. Vaktinde gösterilmeyen bir sabrın fazla bir mükafatı yoktur. Sabrın dünyevi tarafı ne kadar acıysa, uhrevi tarafı o kadar parlak olacaktır. Sabrın acılarını sineye çekebilenler, Allah'ın rızasına, dolayısıyla da ebedi saadet yurdu olan cennete nail olurlar. Ayet-i kerimelerde buyrulur. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Ey iman edenler! Sabredin, sebat gösterin, hazırlıklı ve uyanık olun. Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Sabredenlere mükafatları elbette hesapsız ödenecektir. Buhari ve Müslim'de şu hadis rivayet edilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mezarlıktan geçiyordu. Orada bir kadın ağlamaktaydı. Hazreti Peygamber kadına şöyle buyurdu. Allah'tan kork ve sabret. Kadın Peygamber Efendimiz'i tanıyamadı ve ona şöyle dedi. Benden uzaklaş. Sen benim uğradığım musibete uğratılmış değilsin. Ashab tarafından kadına, sen ne yaptın? O Hazreti Peygamberdir denildi. Kadın hemen Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Onun yanında kapıcılar ve muhafızlar bulmadı. Hazreti Peygamber'den özür diledi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, ben sizi tanıyamamıştım. Kadının bu mazereti karşısında Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurdular. Makbul olan sabır, belaya uğradığı ilk anda gösterilmiş olan sabırdır. Hastalık, fakirlik, felaket ve musibetlerle bilhassa dinin tebliği ve gafillerin uyarılması sırasında karşılaşılan eziyetlere Allah için katlanmak, kulunu bunlarla imtihan eden Allah Teala'nın rızasını celbeder. Böyle durumlarda mümin, daima peygamberlerin yaşadıkları ağır imtihanları, geçtikleri çile çemberlerini düşünerek kalbi dengesini korumalı, azim ve gayretini tazelemelidir.
Mevlana Hazretleri, sabrın insana kazandırdığı kemalatı ifade sadedinde, gülün dikene katlanması onu güzel kokulu yaptı buyurmuştur. Zira gül, dikene tahammülü sayesinde terbiye ve tezkiye olur. Müminin manevi yükselişinin en mühim şartı da sabır süzgecinden geçmek, yani Allah yolunda başına gelen sıkıntılara ahiretteki mükafatını düşünerek sabırla katlanmaktır. Şikayeti, isyanı, sızlanmayı bir kenara bırakmaktır. En sert hububat ateşte kaynatılınca pişmektedir. İnsanları pişiren ve kamillerin sohbet sofralarına çıkaran şey, çekilen dertlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala kıyamet günü teraziler kor. Namaz kılanlar getirilir ve ücretleri tartılarak kendilerine tas tamam verilir. Zekat verenler getirilir, bunların ücretleri de tartılarak tas tamam verilir. Sonra belalara, musibetlere uğramış olanlar getirilir. Bunlar için ne bir terazi kurulur ne de defterler açılır. Bunların ücretleri kendilerine sağanak yağmuru gibi bol bol verilir. Allah için gösterilen sabrın mükafatının ancak cennet olduğunu gösteren şu hadise ne kadar ibretlidir. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhüma bir gün Ata bin Ebi Rebah'a, "Sana cennetlik bir kadın göstereyim mi?" dedi. O da, "Evet, göster" deyince İbn Abbas şöyle dedi. Şu kadın var ya, işte bu kadın Fahri Kainat Efendimiz'e geldi ve beni sara tutuyor ve üstüm başım açılıyor. İyileşmem için Allah'a dua eder misiniz? Dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, eğer sabredeyim dersen sana cennet vardır. Ama yine de sen istersen şifa vermesi için Allah'a dua ederim buyurdu. Bunun üzerine kadın, hastalığıma sabrederim. Ancak sara tuttuğu zaman üstümün başımın açılmaması için dua buyurunuz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun için Allah'a niyazda bulundu. İşte başa gelen imtihanlara Allah'ın rızasını umarak gösterilen sabrın hak katındaki yüksek kıymeti. Rabbimiz belalara ve hayati meşakkatlere sabreden, ibadetleri ifa sırasında karşılaşılan zahmetlere tahammül eden ve nefsi emmarenin heva ve heveslerine muhalefet eden sadık kulları arasına bizleri de ilhak eylesin. Selametle.